Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Alp Navruz'dan yepyeni görüntülerle yine sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Başarılı oyuncumuzun en karizmatik görüntülerinden, en özel karelerinden hazırladığım yepyeni videoları, yepyeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Tatilin keyfini doyasıya çıkartan oyuncumuzun Cennetin Çocukları dizisine, projesine imza atması ve herkesin büyük bir merakla beklediği yeni dizinin yeni görüntülerini de sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.